Mine, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Sevdiğim adamı buldum. Niye seni dinleyip arabana bindim ki? Neden koşup Ali'nin yanına gitmedim? Her şey değişebilirdi, kavuşacaktık. Seni dinlemekle çok büyük bir hata yaptım ben. Çok büyük.
Mine, kendini kandırma artık. Siz ayrıldınız.
Bak Mine, bu konuyu defalarca konuştuk zaten. Ama artık bitirmenin vakti geldi.
Hayır. Bitiremezsin. Buna asla izin vermem.
Biliyorsun bu evliliği sadece babam istediği için kabul ettim. Bunu hiçbir zaman senden saklamadım. Denedim yine. Ama olmuyor işte. Sen de görüyorsun. Neden zorlayalım ki? Neden kendimizi yürümeyecek bir evliliğin içine hapsedelim?
Ali, ne olur böyle konuşma. Bana biraz daha zaman ver. Bak vakit geçirdikçe, bir şeyler paylaştıkça beni seveceksin. Ben buna eminim.
Mine bak, bunun zamanla alakası yok. Hep söyledim, yine söylüyorum. Sadece bana değil, kendine de haksızlık ediyorsun. Ben sevdiğim bir kadınla evlenmek istiyorum. Sen de sevdiğin bir adamla evlenmeyi, seni seven bir adamla evlenmeyi hak ediyorsun.
Ben seni seviyorum Ali. Başkasını değil. Ben seninle evlenmek istiyorum.
Bütün ömrünü seni sevmeyen bir adamla mı geçirmek istiyorsun Mine? Üzgünüm ama bunu ikimize de yapmayacağım. Bitti artık. Bunu anlaman lazım. Bitti.
Bitemez. Gidemezsin. Beni terk edersen eğer...
Seni terk edersem ne Mine? Yine kendimi öldürürüm diye tehdit mi edeceksin?
Yalan. Kavuşmamıza sen engel oldun. Sen engel oldun.
Bırak onu.
Bırakmam.